Selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynuyoruz. Evet. Bugün sizlerle birlikte birinci chapter'ın tamamını çekeceğim. Evet. Tabi sürenin yettiği kadar, kusura bakmayın ağzımda yemek var. Tabi sürenin yettiği kadar. Bir şey çiğniyorum da kusura bakmayın.
Oh, what a pleasant day it is.
Evet. Ağlama lan. Çimlerin üzerinde yürüme. Ne kadar da değişik bir teknoloji. Hı? Ya bir insan bir ilerleyen bölümlerde de kilitliyor bu kapıyı, o nasıl öyle? Ana, tuzağı almayı unuttum. Bir dakika koyalım. Sessiz olun, sakın benim oyunda gittiğim gibi gitmeyin. Evet, ilk görevi yaptık. Abi görevi yaptım. Daha ne istiyorsun?
Today is the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be? Ah! My hand!
Ağlama be.
My hand! Oh, it hurts so bad. <laughs>
Ağlama bebe, ağlama. Sonra da beni arama. Kendim çıkardım bu şarkıyı.
I'm definitely the best chef in the world.
Bismillah. Eğer zaman kalırsa bu arada aldığım paralarla şu Scary Teacher'ı trollediğimiz yere de gideceğim.
Böyle kilitliyor ya, sinir oluyorum aga. Kilitlemesene kardeş. Oturuyor kendileri. Oğlum bu ne biçim öğretmendir?
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Kahvaltım hazır. Yani yapayım diyor.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Yummy yummy yummy. İç bakayım.
Ugh. It tastes so bad.
Wow. Yeah.
<laughs> This will always be my favorite show.
Bu benim favori şovum. Bana ne? Ya favori şovun sana, Allah Allah. Çok mu komiksin sanki? Bir de orada levye gördüm yani. Oturaya gitmeye gerek yok.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Bu görevler bizim için basit aga. Bir şov yapacaktım seyircilere, yapamadım.
No! What happened to my TV? My favorite show was about to start.
Televizyonum yok. Ben nasıl favori şovumu izleyeceğim? Böyle biraz da çocukların favorisi olsan. Oha, enerjim sonsuz olmuş.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ben dünyanın en güzel insanıyım. Ya tamam tamam. Genelde bak, montaj yapmayı da öğrenirsem videolarıma montaj ekleyeceğim. Şimdi makas lazım. Makas makas makas. En iyi malzeme makas. Şimdi makas.
I'm definitely the best chef in the world.
Alalım. Ben dünyanın en iyi şefiyim. Ya oğlum he he, senin yaptığın yemekler zehir bildiğin. Estağfurullah da. Ya yalnız nimet de o. Zehir de dedim. Allah'ım sen affet. Ne oğlum, hiçbir yerde yok. Satın alacağım makası.
Ya çok pahalı ya. 75 lira lan bu. Lan. Pahalı yani abi. Burada da zam var. Her yerde zam yani aga. Oyunda bile zam var yemin ederim. Ya abi onu buraya çekmem lazım. O yüzden bir planım var. Ne oluyor abi? Takıldı mı lan bu?
There goes that stupid bell again.
Heh. Bir de bu konuşurken oyunun müziği kesiliyor. İlginç bir şey yani aga. Yeter ama sabahtan beri bir Becerikliydim yapamadım ha. Lan. Oha lan. Derdine derman Spiderman oldum lan. Derdine derman Spiderman. Derdine derman Spiderman. Arkadaşlar Spiderman oldum. Scary Teacher'da Spiderman olma taktiği. İşte bu kadar basit. Tamam. Tamam, başladığımız yerdeyiz. Hadi bakalım.
No! No! My favorite dress! <laughs> No, no, no!
Aa, benim favori elbisem, kim yaptı bunu? Anan yaptı. <laughs> Bu sonsuz enerji galiba oyunu oynayanların bir süre sonra otomatikman gelme şeyi.
I like tea so much.
Çay benim en sevdiğim içecek diyor. Bana ne en sevdiğin içecekse. Bu arada ben de çay içmeyi seviyorum. Çay içmeyi sevenler yoruma yazsın. Şimdi. Aa, kilitli değil. Oh şükür. Güzel, aferin oradan git lan. Allah. Hatta sonsuz enerjimiz var. Enerji drink'in çıkmamasının sebebi de buymuş lan. Lan. Havada kapattım.
Tamam. Gel artık, yaşlandı ya.
Is there a secret witch inside?
Bu evde hayalet mi var, büyücü mü var diyor. Ne alaka var? Aman yok işte aman. Beynimi yaktı lan bu. Kediyi hapsetmiş diyor. Vay hain. Vatan hainisin. Bu arada Scary Teacher hangi ülkenin yapımı ki? Bilenler yoruma.
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Bu arada arkadaşlar İslam TV'yi açmam için son 6 abone falan kaldı. 6 kişi daha abone olursa İslam TV gelecek. Yani bakın. Müslüman olmayanlar abone olmayabilir. Yani Müslüman olanlar için. Tüm camları açayım. Camı da açayım. Tamam, spor salonunun tüm camlarını açtım aga. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor.
How come that naughty cat just vanished? I will find out.
Dedi ve bitti. Geç buna. Ha. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün sizlerle Scary Teacher'ın, dur bakayım ne kadarını oynamışız. Tam tamına bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bölümünü oynadık. Kalan bölümlerinde gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın abi. Bu arada eğer abone olup like atarsanız ki benim de internetim gelirse bu special chapter'ların hepsini deneyeceğim. Tabi normal chapter'lar paralı olduğu için. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.